Herkese merhaba. Bir videoda daha birlikteyiz. Bu video konumuz bir dizi. Severance, Apple Plus'ın yeni dizisi. Ya yeni dediğim, ben izleyeli epey oldu ama yani yeni, bu senenin dizisi olduğu için söylüyorum. İkinci sezon onayı da aldı. Dizi adından da anlaşılacağı üzere ayırma konu alıyor. Neye ayırıyor? İnsanların iş yaşamıyla özel hayatını birbirinden ayıran bir implant oluyor. Bunu işte kafaya yerleştiriyorlar bir şekilde. İnsanlar kabul ediyor bunu. İşte yaptıklarını özel hayatında hiçbir şey hatırlamıyor. Hiç kimse hatırlamıyor. Bu Lumon diye bir firma var. Bu firmada çalışan kimse hatırlamıyor. Ben Stiller yönetiyor. Adam Scott var Ofis'ten. Ofis diyorum. Neydi o Ofis'e benzeyen? Parkla Bahçeler dizisinden tanıdığınız Adam Scott bayağı başka dizilerde de oynuyor tabii. İyi bir oyuncu. Patricia Arquette var. İyi oyuncudur o da. O Kızıl Saçlı Hanım var. Şimdi tam ismini hatırlayamadım. O var, iyi oyuncu. Güzel oynuyor. Yani dizi güzel, sürükleyici ama işte bildiğiniz gibi Apple Plus'ın yani bu şekilde başka dizileri de var. Yani anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor ama tam da bir şey anlatmıyor. Tam gerilimi güzel veriyor. Psikolojik gerilim dizi. Onu yaşatıyor bize. Mutlaka hani arkası yarın gibi ya, hani biz tekrar izlemek istiyoruz. Onu söyleyeyim, hani gizemini koruyor dizi. Onda problem yok ama ne anlatıyor? Yani vermiyor fazla gizemini. Yani birinci bölümle son bölümü de izleseniz hemen hemen aynı şeyi anlamış olacaktınız. Yani onları da Ben Stiller yönetiyor zaten. Ben Stiller yönettiği bölümler çok güzel. Ya diğer bölümler de fena değil. İzletiyor kendini. Ne oluyor? Büyük bir firma var. Hani corporation, büyük bir corporate. Ne yapıyor bu? Ne yaptığını bile söylemiyor bize. İşte çalışanlar sonradan ne oluyor? Görmek istiyorlar. Alt kimlikleri oluyor bunların işte şey. Ayrılan kimlikler ne oluyor? Diyor ki ben diyor gerçek yaşamımda acaba nasılım diyor, öğrenmek istiyor. Aslında işte bu prosedürü baştan yani dize bize ilk önce öyle satmıyor. Diyor ki hani tamamen diyor ayrı olacak. Hani siz bilmeyeceksiniz diyor hiçbir şekilde. Oradaki diyor ayrıldığını bilmeyecek diyor. Sonradan bir tanesi anlamaya çalışıyor işte bir şeyler. Bu şirket evil şirket, hani şeytani bir şirket. Ne yapıyor bu şirket? Yok. Onu söylemiyor. Onu ya aynı bir tane vardı ya Apple Plus'ta yine M. Night Shyamalan'ın hani bebekli bir dizisi vardı. Onu da alta yazarım şimdi, ismini unuttum hani. Ya aynı onun gibi yani anlatıyor anlatıyor ama yani bir şey de anlatmıyor. Çok seveni de var. Kabul ediyorum ama ben o kadar ya izler miyim ikinci sezonu? Şöyle böyle izlerim gibi ama ya ben biraz daha hani biraz daha sonuca katlansın istiyordum. Yani şey ne gördük? Spoiler olacak, onu da söyleyeyim. İşte o kızıl saçlı ablamız firmanın o büyük patronun kızıymış da o bilerek girmiş de sonra alt kimliği onu öğreniyor.
Ha bir de şey var. İşte Ben Stiller diyorum. Adam Scott'ın işte başrolün karısı aslında ölmemiş de o psikologmuş. Yani öldü diye bize söylüyorlardı. Onu da güya ayırmışlar. Ya işte, ya. Bilmiyorum ben ya çok güzel başladım diziye. İyi gidiyordu da tam orada zirvede bıraktılar. Ama yine işte tek tek bir de veriyor Apple Plus. Netflix gibi falan da değil. Amazon gibi yapıyor Apple Plus. Hafta hafta yayınlıyor. Bakalım inşallah izleyeceğim ikinci sezonu. İkinci sezonu da izlersem tekrar paylaşırım ama tek tek çekmem. Yani bölüm bitince belki paylaşırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok memnun olurum. İyi günler.